Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına.
Hepiniz hoş geldiniz.
Efe söyledi, sen niye söylemedin?
Yetişemedim ki.
Tamam o zaman Özgür Efe beraber söylüyoruz babacığım. bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size daha önceden birincisini çektiğimiz ailece Brawl Stars oynadık videomuzun ikinci bölümünü çekmeye geldik. Yine Özgür Efe ile beraber Özgür Efe'nin en sevdiği oyunlardan biri olan Brawl Stars'ı oynayacağız. Gön-
Kendine haksızlık etme bence. Sen de çok seviyorsun.
Ben de şey hastalığı var, görev hastalığı var. Tam görev adamıyım ben.
Evet.
Ben sabah girerim böyle, saat on ikide yenileniyor zaten. Yeni görevler geldiği zaman görevlerin hepsini bitiririm, kenara koyarım böyle. Puan kasma gibi bir derdim yok zaten. sekiz bin.
Hatta sonra da Özgür Efe'nin görevlerini yapıyorsun.
He, Özgür Efe'nin hiç görev şeyi yok. Özgür Efe'nin tek derdi yeni karakter çıkartayım. İşte karakterlere yeni kostümler alınsın. Ondan sonra işte böyle değişik değişik hiç böyle şey ama karakter çıktığında var ya, keşke burada bir imkanım olsa da bir kameraya çekebilsem.
Çıldırıyor. Evet.
Geçen bir Spike çıktı. Spike çıktığında ne yaptın Efe?
Hem efsanevi karakter hem güzel atıyor hem kaktüsü.
Kaktüs, kaktüs ne lan? Kaktüs. Ha, kaktüslü.
Biz Anadolu kaktüsü çok severiz değil mi Efe?
Şey, şey diken atıyor böyle. Şimdi şimdi oynadığımızda şey Spike çek seçersin.
Evet.
Bakalım şimdi bir savaş topu haritasını oynayacağız. Gönül'ün zaten doğru düzgün alakası yok şeyle.
Bir dakika, ben parmağım değmiş. Ben yanlışlıkla girmişim.
Tamam, o zaten İlker'in hesabı. Kupa düşse de olur, ondan sıkıntı yok.
Mahvoldu benim hesap.
<laughs> Evet, şimdi ben kendi hesabımdan oynayacağım.
<laughs>
Efe kendi hesabından oynayacak. Gönül de İlker'in hesabından oynayacak. Savaş topu oynayacağız.
Ben bilmiyorum bu arada arkadaşlar, yine ilk videodaki gibi tecrübem sadece onunla sınırlı.
Tamam, ver onu babacığım.
Sonrasında hiç oynamadım. Yani oynamak istemedim de ama Emrah,
Anaoğul sabahtan beri yanlışlıkla girip girip duruyorlar.
Emrah bayağı kaptırdı yani. Bildiğiniz oynuyorlar. Özgür Efe ile oynuyorlar.
Ama ben ya şöyle, daha öncesinde videoda söyledim mi bilmiyorum da İlker şunu al istiyorsan bir şey kaybetme. <laughs> Ben normalde Efe ile hep PES oynamak isterdim.
Ee,
Oğlumla şöyle büyüdüğü zaman PES oynayalım diye. Baktım o Brawl Stars'ı çok izliyor, çok oynuyor. Ben de Brawl Stars oynayayım dedim. Ben sadece Efe ile beraber vakit geçirmek için oyunu indirdim. Ondan sonra da hoşuma gitmeye başladı. Halbuki ilk başta çok saçma geliyordu. Küçük küçük karakterler böyle gidiyorlar. Böyle. Çok saçma geliyordu. Ondan sonra bir, belli bir süre sonra böyle farklı karakterlerle oynuyorsun. Farklı karakterlerin farklı özelliklerini keşfediyorsun falan. Çok hoşuma gitmeye başladı. Şu anda kaç tane karakterim var bilmiyorum da. Bayağı bir karakterim var ama Efe'nin bir sürü. Efe'nin şu anda piyasada olan sadece iki karakteri yok.
Baba. Hayır baba, şu an kırk iki tane karakterim var.
Evet, Efe'nin şu anda kırk iki tane karakteri var.
İ- iki tane mi karakterin yok sadece?
Evet.
Hangileri yoktu Efe?
Bir tane şu köpek olan, bir tane de Sandy işte.
Sandy.
Sen hani uykucu var ya, böyle atıyor.
Köpek zaten birazdan çıkacak. O, o otuzuncu level'e geldiğimiz zaman kendi verecek.
Evet işte o ne diyorum?
Tamam, o kendiliğinden verecek. Olmayan bir tane mi kaldı yani şu anda?
Evet şu an Sandy.
Bir tane kaldı. Bir tane Sandy kaldı yani.
Evet.
Size de bir sürprizimiz var.
Öyle dokunmamış.
Bu videonun altına, yorum kısmına herkes Brawl Stars kimliğini yazsın arkadaşlar. Sizden yazabildiğiniz kadar bir sürü Brawl Stars kimliğini istiyorum. İçinizden üç kişiye Brawl Pass hediye edeceğim. Ama şöyle bir şey var. Geçenkinde üç kişiye gönderdik. Bana binlerce mesaj geldi. Abi bana da, abi bana da, bana da, öyle değil. üç kişiye sizin hiç haberiniz olmadan zaten Brawl Pass'ı zaten ben o kimliğe gönderdiğim zaman Direkt Brawl Pass ona kaydoluyor.
He.
üç kişiye göndereceğim.
Baba.
Bu video yayınlandıktan bir hafta sonraya kadar eğer Brawl Pass geldiyse gelmiştir. Yoksa bir daha hani böyle sürekli ha Brawl Pass, Brawl Pass, Brawl Pass, Brawl Pass yazmanıza gerek yok. Geldiyse gelmiştir değil mi babacığım?
Baba.
Efendim babacığım?
Instagram'dan bir, bizi takip edene efsanevi çık.
Evet, Instagram'dan bizi takip edene de inşallah efsanevi karakter çıksın. Instagram hesabımızı da buraya yazalım. O zaman yavaş yavaş oyunumuza geçelim. Hazıra basın gençler. Evet, Özgür Efe hazır verdi.
Evet, ben değiştirdim oyuncumu.
Bir gün, bir gün nereden çıktı? Gönül hazır verdi ve hayvansı bedeniyle Frank de hazırını verdi. Hazır mıyız Efe?
Hazırız.
Hadi o zaman onları paramparça edelim. Hadi biz baba oğluz, mükemmel bir takımız.
Yapacağız.
Ben neyim lan burada? Beni ne söylemiyorsunuz?
Anne oğul var.
Hadi. Dık dıkıdın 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 dıkıdın. La gelin oğlum, siz kimsiniz lan? Lan siz kimsiniz? Öldürdüler beni.
<laughs>
<laughs>
Oha anne, sen nasıl ölmedin?
Özgür Efe saldır saldır Özgür Efe. Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Ben kurtardım baba topu.
Adamsın Efe. Sen adamsın. Sen adamsın oğlum. Onların şeyini parçalamam lazım, dur. Onların şurayı parçalarsam. Anam anam ne oldu lan? Ben nereye gittim?
Niye bu böyle yavaş koşuyor ya?
Ben neredeyim lan?
Bu ne biçim bir oyun ya?
Hadi be. Aşkım koş koş koş, onların kalesine doğru git.
Ama birisi aldı topu gidiyor.
Olsun.
Anne ona ateşe düştü. E anne sen de.
Önce top almamız gerekmiyor mu?
Onların onların o şeyi bir parçalamam lazım.
Neyini, kalesini mi?
Evet.
Aha, anam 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 öldüm la anam. Ultimi onların kalesinin önündeki şeye fırlatıp pat, patlatacağım. Hadi siz adamlarla savaşın. Ben şöyle ultiyi alıp gideceğim.
Lan.
Anam top nerede? Anam geliyorlar.
Baba.
Aa, gol atacaklar.
Anam anam anam. Anam anam anam. Efe koru Efe Efe.
Kalemizi yıkacaklar.
Efe sana güveniyorum. Anana güvenmiyorum da sana güveniyorum. Koçum benim. Efe al götür. Al götür topu. Al götür topu.
Bak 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 ne biçim vurdu.
Lan sen benim oğluma nasıl vurdu? Vurdu. Bana da vurdu.
Lan sen benim kocaman oğluma nasıl vurursun?
Allah vurun lan oğlum. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Ulan bir kere vuramadım şu ultiyi, her vuracağımda var ya beni öldürdüler ya.
Bana neye kaşınlaşıyorsun lan?
Hadi Hatun sana güveniyorum, atarsın o golü be.
Vurdu beni.
Lan benim karımı kim vuracak lan size var ya.
Öldürdü beni.
Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Anne sen, anne sen ateş
Vurdular beni.
Anam anam anam.
edeni hemencik öldüreyim.
Anam anam.
Öldür anneciğim.
Tamam.
Ulan dalga mı geçiyorsunuz, adam mı geçiyorsunuz? Vurun lan adamı. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan siz?
Ben de ateş ettim.
Kimsiniz lan? Aha.
Ben de ateş ettim. Ben de vurdum.
Allah öldüm la.
<laughs> Sen de?
Ulan şu ultiyi bir kullanamadım be. Efe al topu git.
Evet Efe, sana veriyorum topu.
Efe. Efe git.
Tamam.
Efe gel al. Al topu verdim sana. Al. Yürü oğlum hadi, güveniyorum sana.
Nasıl güveniyorsun anne?
Ben de ateş edeyim birilerine.
Ana ulan bir kere vuramadım şu ultiyi bir adamların üstüne be. Aşkım odana gelme, buraya gelme aşkım.
Aferin sana oğlum.
Ben
Lan lan lan.
Ha, babam yaptı.
Lan lan.
Aa!
anne kurtardın.
Ama
La oğlum ölmüyor la herif. Vallahi kedi canlı dokuz tane canı var adamın. Vurdum vurdum ölmedi ya. Allah'ım yemeyelim. Lan yedik ya.
ya kaybettik be.
<laughs>
Anne iki tane atınca kay kazan.
Neyse bir maç daha yapalım hadi. Bir maç daha yapalım. Hadi hazır ver. Bu sefer onları paramparça edeceğiz, tamam mı gençler?
Tamam anneme
Edeceğiz.
Haydi. Biz baba oğluz. Karı kocayız. Haydi.
Biz Şahangilleriz.
Anne.
Biz Şahangilleriz. Yapıştırın be.
Ben anne altı bin kupa olduğum için mi galiba onlara en yüksek kupa?
Lan gelin lan gelin lan gelin lan gelin. Bu sefer parçalayacağım. Hepinizi var ya paramparça edeceğim. Vur lan vur. Vur lan vur lan.
Yürüyor.
Heh, şimdi şunların şurasını bir parçalayayım ben.
Parçala.
Heh.
Az kalsın gol atıyordu. Anne, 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 anneme ateş et.
Tamam. Şunlar, şunların burayı parçaladım ya.
Ediyorum. Ediyorum. Beni vurdu.
Ve
Şerefsiz bak, gördün mü? Lan Faris sıfır yedi. Eğer seni bir daha yakalarsam var ya.
anne bir tane, anne bir tane daha gol attığı zaman biz mahvolduk, yeniliyor.
Artistlik yapıyor bir de. En sevmediğim şey. Adam gibi gol atın lan. Şerefimizle oynamayın.
Annemi oynarsanız kafanızı kırarım.
Özgür Efe, annen kalede dursun, biz golümüzü atalım ya.
Bence de, bence de ben burada durayım. Hadi, hadi siz gol atın. Hadi çocuklar.
Tamam anne. Ben
Hadi ben evi koruyayım. Top geçirmeyeceğim. Canımı ortaya koyacağım.
nasıl yaşayacağım?
Girsin lan o. Girsin. Girdi be! Girdi be! Girdi be! Girdi be! Uzaklardan mükemmel bir gol. Zamanında iki parçalamışım onların orayı, gördün mü? İşte bu işe yarıyor.
Anne bir daha, anne bir daha gol attığımız zaman yeneceğiz.
Değil mi?
La vur bir tane daha vur lan.
Ha, iki olacağız. Evet, iki bir olacağız o zaman. Tamam.
Özgür Efe at. At babacım bana.
Ay.
Ay lan yemeyelim ya. Ne olur yemeyelim.
Ben kaledeyim, göremedim.
Aşkım hepsini vur. Vur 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 adamları vur.
Aa!
Lan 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 lan.
Kaybettik.
Ama bu böyle olmamalıydı ya. Vallahi bu böyle olmalı. Hadi bir tane daha yapalım, son olsun. Vallahi çok sinirlendim ya.
Yeni, bir tane daha yeni versek babam.
Ne gülüyorsun lan? <laughs>
Babam.
Çok yavaş koşuyorlar ya.
Anne sen çok hızlı bir koşuna al, hem daha güzel bir kalır.
Neyse ben kalede bekleyeyim yine.
Sen kalede dur aşkım.
Yok.
Özgür Efe sen öldün mü?
Evet. Annemi nasıl ateş edersen ben de seni parçalarım ha.
Öldürdüler beni.
Ben de
Lan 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 oğlum lan bırakın lan topu, bir bırakın lan, bir bırakın lan topu. Ana neymişsiniz ya?
Bu arada var ya, video için değil ha. Gerçekte de böyle. Video şey oynarken, Brawl Stars oynarken böyle sinirleniyor adam. Top geliyor.
Öldürdüm. At bana at bana at bana. At bana at bana. Heh. Lan topu alamadım.
sen annemi, sen benim annemi öldürürsen ben de seni öldürdüm şimdi koçum.
Hadi siz gidin gol atın çocuklar. Şahangiller gol attı.
Bak bu sefer kaybetmek yok. Bu sefer kaybetmek yok. Bu sefer kaybetmek yok.
Kalede genişledi. Gol atacaklar.
Özgür Efe at onu. Evet at onu. At onu. At onu. Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Özgür Efe vurdu gol oldu.
Spike vurdu, gol oldu.
Sonunda zafer oldu gel.
Hadi yendik, bir daha oyna, bir daha oyna, bir daha oyna. Bir daha oyna. Ye- yenilene kadar devam.
Anne nasıl bir goldü?
Çok güzeldi çak.
<laughs> İkiniz dörttünüz.
Say something, I'm giving.
Çıldırıyorum.
Çıldırım.
Ben yine kaleyi bekleyeyim.
Tamam sen kalede bekle anne.
Şu öndeki şeyi patlatırsam onların. Aha vur aşkım babacım, babacım, babacım. Girdi mi lan?
Çizgide kaldı.
Ah be. Adamların önünü patlatacağım derken.
Patlatmaya gerek yok baba. Ben senden gol atıyordum az kalsın.
Ben atarım kardeş, ben atarım. Ben bu oyunu oynarım. Ben bu oyunu oynarım. Biz Şahangilleriz.
Sen ne yapıyorsun Efe? Ha, öldün mü sen?
Neyse.
Evet.
Aşkım sen orada kalecilik yap. Lan siz kimsiniz lan benim karımı öldüreceğiniz ha?
<laughs> İntikamımı al.
Siz kimsiniz lan? Lan oğlum geliyor. Lan oğlum oğlum.
Baba seni öldür.
Öldürdüm.
İyi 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 iyi.
Ben öldürdüm.
Baba. Baba Baba seni öldürdü ya o.
Ben de öldürdüm.
Ben de onu öldürdüm. Şekil yapıyorsun sen benim babamı öldürdün.
Aa, ben de onu öldürdüm.
Ben de gol atam.
Aa! iki iki oldu.
Aferin ya.
Tamam. Bu sefer bir son maç daha yapıyoruz. Yenersek şampiyonuz.
Tamam. Hazırım mı diyorsun şimdi yine?
Evet.
Tamam.
Evet. Evet.
Bak ne güzel ekibiz işte.
Evet. Bu sefer ama gönül alıştı. İyi kalecilik yapıyor. Ondan yeniyoruz. Hadi babacığım. Güveniyorum sana.
Annemin yüzünden güveniyorum ben. Ben annemin yüzünden yeniyorum sadece o kadar.
Biz bir ekibiz. Hepimiz
Yani yanına.
bu başarının bir parçasıyız.
Ah.
Hop var burada. Heh.
Aşk.
Anne topun nereye gittiğini bir kontrol etsene.
Ben oraya gidene kadar işte yavaş yani.
Sen de güzel oynuyorsun ama ya.
Ben ateş ettim öldürdüm sandım ama.
Lan geliyorlar, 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 geliyorlar.
Anne ateş et!
Geliyorlar.
Anne nasıl koruyamadın?
Neyse şu bak Efe'yi bir tıklayayım. Size Efe'nin şeyini göstereyim, profilini. Senin profiline nasıl bakabiliriz? Ha, savaşçılar. Bunlar da Efe'nin savaşçıları.
Evet.
Bunlar Efe'nin savaşçıları. Hani olmayanlar nerede? Bunlar siyah gösteriyordu. Bunlar da benim savaşçılarım. Yani şunlar da benim savaşçılarım. Bende de bayağı var ha. Bende de olmayanlar şunlar.
Baba sen yirmi dokuz tane var.
on beş tane yok sende.
Evet.
Ben de
Evet arkadaşlar, şu sağ üstte görüyorsunuz bak takım kodunu. O, o kodları bana yorumdan yazın. Ondan sonra yorumlardan üç kişiden seçeceğiz. Brawl Pass göndereceğiz. Bir hafta içerisinde gelirse gelir, dediğim gibi gelmezse de gelmez. Maalesef kaybettik. üç iki, üç beş tane maç yaptık. üç iki ama iki sıfırdan iki ikiye getirmiştik. Çok güzel oynamıştık ama Gönül ilk defa oynadı. Yani bir geçen oynamıştı, bir de şimdi oynadı.
Evet, başka oyun.
Aslında devamlı oynasak biz süper bir üçlü olabiliriz. Çünkü Özgür Efe ile hesaplaşma moduna girdiğimiz zaman ne yapıyoruz babacığım?
on şak saklanıyoruz. Onu bir parçalıyor.
Oğlum saklandığımızı söyleme lan.
<laughs>
Peki çarpışıyoruz, savaşıyoruz, parça parça ediyoruz de.
Savaşıyoruz ama onlara bir koyuyoruz. Ağzından sular tükürüyor.
Evet. Hiç öyle saklanma falan yok. Biz hep böyle çat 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 vura vura hep şampiyon oluyoruz değil mi babacığım?
Er meydanında
Evet.
Evet.
savaşıyorsunuz tabii canım, saklanmak neymiş?
Sak saklanıyoruz değil mi oğlum? Saklanıyoruz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gönül'le Efe'nin de bu video hakkındaki söylemek istediklerini alalım ve videoyu yavaş yavaş bitirelim.
Evet.
Yani ben kendi açımdan hala oyuna hakim değilim. Ama keyifli yani, oyun içindeyken keyifli oluyor. Aha, oynar mıyım bundan sonra değil. Bir dahaki videoda ancak oynayabilirim diye düşünüyorum.
Bu video eğer elli bin like alırsa Brawl Stars oynuyoruz üçü çekeriz değil mi babacığım? Oğlum niye değişik değişik hareketler yapıyorsun <laughs> kamera önünde?
Baba bak.
<laughs> Söyle.
Bir milyon like gelirse bugün efsanevi çıkarsa bize efsanevi oynayacağız ve hep yeneceğiz. Yenilirsek valla kupamıza düşüreceğiz.
Evet, değişik şeyler söyledik Efe. Brawl Stars oynayan arkadaşlar anlamıştır değil mi babacığım?
Anlamıştır evet.
O zaman bir öpeyim seni.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.